Gençler merhabalar. A Y T Fonksiyonlar Kampı üçüncü dersimizde birlikteyiz. Arkadaşlar bu kampın ilk dersinden itibaren kesinlikle kaçırmayın, es geçmeyin. Yani görmediğiniz hiçbir şey kalmayacak. En iyi öğrencinin bile öğreneceği çok şey var bu kampta. Bu yüzden basit zor demeden en ince ayrıntısına kadar arkadaşlar ineceğiz ve basamak basamak hepsini yükselteceğiz. on beş yirmi tane arkadaşlar ders düşünüyorum sadece fonksiyonlar için. Çünkü çok ince noktaları var, çok güzel yerleri var. Es geçmeden arkadaşlar klasik anlatımların dışına çıkarak en ince ayrıntılarına kadar, yani damarlarına ineceğiz bu konunun. Şimdi bu dersimizde tanım ve görüntü kümesini grafik yardımıyla nasıl buluruz? Arkadaşlar öncelikle bir tane fonksiyon düşünelim. Şöyle bir fonksiyon olsun elimizde. Hatta siyah çizelim. Şöyle bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyondan x eksenine arkadaşlar tanımlı olduğu aralıkta x eksenine çizdiğimiz diklikleri arkadaşlar öncelikle sınır noktalardan belirliyoruz. Bakın şu fonksiyonun şurası ve şurası olsun. Biri dahil, biri dahil değil. Biri kapalı, biri açık olsun. Bakın şu K'dan indirdiğimiz diklik x eksenini A'da. Bakın diğer ucu olan L'den indirdiğimiz diklik ise arkadaşlar B'de kesmiş olsun. Ve fonksiyon arkadaşlar ve bu arada hiç kopmamış. Dikkat ederseniz L K arasında arkadaşlar sürekli bir fonksiyon. Yani hiç kopma olayı yoksa direkt olarak şu sınır değerlerimize bakıyoruz. Bakın B dahil değildi. O zaman f fonksiyonunun tanım kümesini şöyle yazacağım. Bakın B'yi açık aralık yaptım. A dahil olduğu için A kapalı aralık, aralıkta olacak şekilde düzenlemiş olduk. Bakın bu tanım kümesini belirleme. Şimdi değer kümesini nasıl, görüntü kümesini nasıl yapıyoruz? Değer kümesi üzerinden. Y ekseni değer kümesidir arkadaşlar. Y ekseni üzerindeki fonksiyonun aldığı değerler ise görüntü kümesi olacak. Bu defa yine aynı uç sınır noktalardan y eksenine dik çiziyorum. Bakın L'den şöyle bir dik attım. Diyelim ki burası C oldu. Aynı şekilde şuraya bir dik attım. Şurası da D oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz C dahil değil, D dahil. Yani şu maviyle çizdiğim arkadaşlar çizgi bu fonksiyonun görüntü kümesinin aldığı değerlerdir. Bunu da şu şekilde yazalım. Bakın C dahil değil. C'yi açık aralık yaptım. Ama D'nin dahil olduğunu görüyoruz. D'yi de kapalı aralık yaptım. İşte arkadaşlar burası bizim tanım. Burası ise bizim görüntü kümemiz olacaktır diyorum.
Evet. Şimdi bir de şunun fonksiyon olma şartını burada da söylemek istiyorum. Arkadaşlar verilen bir grafik şöyle bir grafik olsun. Siz tanımlı olduğu aralıkta böyle dikey doğrular çizerseniz ve fonksiyonu sadece bir noktada keserse arkadaşlar bu fonksiyon olduğunu gösterir. Ama diyelim ki siliyorum, iyi bakın. Fonksiyon şöyle oldu. Şimdi bakın dikey çizgi çizdiğimizde bakın bir, iki, üç noktada fonksiyonu kestiğimiz için yani buradaki bir eleman üç yere gitmiş gibi oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir fonksiyon olmaz. En fazla arkadaşlar en fazla demeyelim de yani bir noktada kesinlikle kesmeli ve iki noktada üç noktada kesmemeli. Sadece bir noktada kesiyorsa bunun fonksiyon olduğunu söyleriz. O zaman k zaten bir fonksiyonken arkadaşlar şu ise fonksiyon değildir. Çünkü dikey doğru testini yaptığımızda arkadaşlar sadece bir noktada kesmeli diyoruz. Şimdi bir tane daha örnek yapıp arkadaşlar olayı noktalamaya çalışalım. Ondan sonra birlikte soru çözelim. Şimdi şöyle bir fonksiyon olsun. Bakın şuradan şuraya kadar aldım. Daha sonra arkadaşlar şuradan başlatmak istiyorum. Şöyle, şöyle olsun. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun tanım ve görüntü kümelerini birlikte bulacağız. Şu sınır değerlere dikkat edin. Bakın öncelikle şu birinci parça üzerinden sınır noktalarından x eksenine çizgiler çiziyoruz. Bakın burası A, burası B. O zaman A dahil değil, B dahil. Bakın şu mavi ile çizdiğim arkadaşlar görüntü kümesi olur. Ee, özür diliyorum, tanım kümesi. Şimdi şuraya C, şuraya da D diyelim. Bakın x ekseni üzerinde tanım kümesini yazarsınız her zaman. Bu defa şu ikinci çizdiğim maviye odaklanın. Arkadaşlar birleşim C dahil değil, D dahil. İşte bu bizim tanım kümemizdir arkadaşlar. Şimdi görüntü kümesinde ise arkadaşlar ne yapıyorduk? Y eksenine dikler çiziyorduk. Bakın şöyle bir çizdik. Bir de şöyle çizdik arkadaşlar. Görüyorsunuz ki şu siyahla olan yer şu anda buradaki bütün değerleri almış. Ekstra arkadaşlar şu ikinci parçaya dikkat edin. Şu C'den, yani C'deki şuradan bakın dikler çiziyoruz. Bir de şuradan çiziyoruz. Bu defa buranın da tamamı olacak. Yani şu arayı iki kere saymış olduk. Bir kere alacağız kümelerde zaten. Bu yüzden buraya A demek, buraya B demek istiyorum. Bakın şurası Arkadaşlar içi dolu olduğu için A dahil, aynı şekilde B de dahil ve bu aradaki bütün değerleri bu fonksiyonun aldığını söylüyoruz. Şuraya aldanmayın. A arkadaşlar bakın burada dahil değil. Şuraya K derseniz K dahil değil gibi görünüyor ama şu sağ taraftaki fonksiyondan K doluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun görüntü kümesi de A B kapalı aralığında olmuş olacaktır arkadaşlar. İşte fonksiyonların grafiğinden tanım ve görüntü kümelerini arkadaşlar bu şekilde buluyoruz. Tanımlı olduğu aralıkta x eksenine dikler çizerek tanım kümesini, arkadaşlar y eksenine dikmeler çizerek görüntü kümesini tespit ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Apotemi yayınlarından birkaç tane soru çözelim. Evet arkadaşlar, şekilde verilen f fonksiyonun tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre A kesişim B kümesi nedir diyor arkadaşlar. Öncelikle tanım kümesi üzerinde yoğunlaşalım. Yani A kümesini bulalım. Fonksiyon arkadaşlar bakın uç noktasından x eksenine bir dikme indim. Görüyorsunuz, bir de buradan indik. Şu arayı alacağız arkadaşlar. Çünkü fonksiyon bu arada hiç kopmamış. Bakın burayı aldık. Şimdi şurada açık aralık var. iki dahil değil gibi görünüyor ama şu yukarıya bakarsanız iki dolmuş arkadaşlar. iki ikiye gittiği için iki de vardır. Aynı şekilde şu maviyle gösterdiğim ikinci parça üzerinden de dikmeler atarsak şurayı da doldurmuş olacağız. Dolayısıyla şu çizdiğim bütün mavi bu fonksiyon arkadaşlar tanım kümesi olacak. O zaman tanım kümesini şöyle söyleyebiliriz. Eksi iki ile dört kapalı aralığıdır arkadaşlar. Çünkü eksi iki de dahil, dört de dahil aradaki her değer de alındı. Şimdi görüntü kümesi için y eksenine dikler çizeceğiz. Bakın şuradan dik atıyoruz. Şöyle dikler attığınız zaman görüyorsunuz ki eksi üçten eksi bire kadar çıkıyorsunuz. Arkadaşlar burası kapalı olduğu için eksi üçü alıyoruz. Yani şu çizdiğim siyah çubuk bizim görüntü kümemizin bir parçası. Fonksiyon bundan sonra arkadaşlar bir de şuradaki parçası var. Buradaki parçadan da y eksenine dikmeler atıyoruz. Arkadaşlar şu arası bizim için görüntü kümesi. iki dahil mi? Dahil arkadaşlar. Burası kapalı aralık. E, dört de dahil olduğu için iki ve dört arkadaşlar buradan da Bu parça gelecek iki dört aralığı. Şimdi arkadaşlar bu iki kümeyi tek bir doğru üzerinde bir daha çizip göstermek istiyorum. Şöyle olsun. Öncelikle tanım kümemiz neydi? Eksi iki ile dört kapalı aralığıydı. Arkadaşlar tanım kümesi A kümesi. Yani şurayı şöyle kırmızıyla taradım. Bu bizim A kümemiz arkadaşlar. Şimdi gelelim görüntü kümesine. Bakın eksi üç ile eksi bir parçası var. Eksi üç şurada dahildi. Eksi bir de dahildi. Arkadaşlar şurası bizim için görüntü kümesi olacak. Şurayı da şöyle siyah gösterdim. Şimdi bir de ne vardı? iki ile dört vardı arkadaşlar. iki burada. iki ile dört arası da şurası. Bakın taradım. İkisi de dahil. Şimdi bunların kesişimi dikkat ederseniz hem kırmızı hem de siyahın olduğu parça bir burasıdır. Bir de arkadaşlar burası olacaktır. Bu yüzden eksi iki ve eksi bir dahildi. O zaman eksi iki, eksi bir diyorum. Kapalı aralık birleşim iki ve dört de dahil olduğu için iki virgül dört aralığı diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu sorumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tanım ve görüntü kümelerini nasıl bulduğumuza dikkat edin diyorum. Evet, apotemiden diğer başka bir soruyu şimdi çözüyoruz. Yukarıda grafiği verilen f ve g fonksiyonlarının görüntü kümeleri sırasıyla A ve B'dir arkadaşlar. A kesişim B kümesi verilmiş. Bizden bu değer isteniyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar görüntü kümesi neydi? Fonksiyondan <clears throat> y eksenine çizdiğimiz diklikler arasındaki sınırdı. Şimdi şu G'ye bakmanızı istiyorum. G'nin arkadaşlar y eksenindeki en alt değeri şurasıdır. En üst değeri sonsuza gider. Yani buraya A derseniz o zaman G'nin görüntü kümesini şöyle söyleyebiliriz. A kapalı aralığından sonsuza gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu G için, F için baktığımızda ise arkadaşlar F'in de üst sınırı var. Yani üstten B, siyah grafiğe dikkat edin arkadaşlar. Eksi sonsuzdan aşağıdan geliyor. B'ye kadar gidiyor. Bu durumda eksi sonsuz B kapalı aralığı da arkadaşlar bu kimin oldu? Bu A'nın, bu da F fonksiyonuna A demişti. Yani şu A, şu da B oldu arkadaşlar. Şimdi bize bu kümelerin kesişimi verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz ikisinin de kesişimi aslında şu kırmızıyla çizdiğim şu parçadır. Çünkü B'nin üstünde F yok. A'nın altında da arkadaşlar G yok. Yani A B aralığında bunlar kesişiyor. Bu durumda A değeri eksi iki, B değeri de arkadaşlar ne olacaktır? dört olacaktır. Şimdi bunları yerine yazalım. Burası da eksi iki oldu.
Şimdi arkadaşlar bizden f üç değeri isteniyor. F fonksiyonu şu siyah olan üç de şurada bir yerde olsun. Birden sonra zaten sabit fonksiyon olduğu için f üçün değeri dörttür arkadaşlar. Bu yüzden burayı dört olarak bulduk. Şimdi g eksi bir değeri bizden isteniyor. G'ye bakalım. Yeşil grafik. Arkadaşlar dikkat ederseniz sıfırın solunda g sabit bir fonksiyondur. Yeşil olan hep eksi iki değerine gitmiştir her değer için. O zaman eksi bir değeri için de eksi ikiye gidecektir. Buraya da eksi ikiyi yazdıktan sonra cevabın altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde tanım ve görüntü kümelerini güzel sınav tarzı sorularla süsleyip bitirdik arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde yine fonksiyonlardan arkadaşlar değer bulma üzerinde sorular çözeceğiz. Daha sonradan fonksiyon çeşitlerine yoğunlaşacağız arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir ders olmuştur. Daha sonraki fonksiyon kampında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.